Bad girl, huh? I'm a nice guy. Liquor in my cup, I gotta really toughen up. Yeah, nurse strap, huh? I'ma spray that. Money running thin, I'm really banking on my luck. If that
Selam brolar. Ee, bugün arkadaşlarımla birlikte mum söndürme oyunu oynayacağız. Zaten bilen bilir mum söndürme oyunu. Oynarken anlarsınız. Çok uzun tutmayalım.
Bayağı Burak, Burak Karakaş'ın konsepti onu söyleyeyim dedi.
Girişi, evet, girişi çok uzun tutmayalım. Şimdi videoya başlayalım. Kartlar, şey, kağıtlar atılsın.
Zaten video e, oyun sırasında anlarsınız nasıl bir oyun olduğunu.
Aynen, oyun sırasında anlarsınız.
Şimdi herkes kağıdına baksın, kimse söylemesin. Tamam mı?
Herkes.
Tamamdır.
Şimdi herkes gözünü kapatsın beyler. Söndür yazan kağıdına kimin söndür yazırsa o mumu söndürsün, tamam mı? Kimse gözünü açmasın.
Hadi üç, üç, iki, kapattı.
Kapattı değil mi herkes gözünü?
Herkes gözünü kapattı.
Hadi lan söndürsenize.
<laughs> Oğlum bak, gülme geliyor bak ha. Vallahi bana gülme geliyor. Ben anladığım gibi birazcık.
Arkadaşım biri söndürdü.
Ben anladığım gibi.
Açıyoruz beyler.
üç, iki, bir açın. Ee,
Bak mum, bak mum bu tarafa doğru yatmış.
Bence bunu Samet söndürdü. Bence Samet söndürdü.
Bence Ömer.
bir şey söyle.
Bence Samet.
Yunus.
Geri zekalı.
Yunus.
E,
Samet söndürdü.
Adım gibi eminim Yunus.
size bir şey söyleyebilir miyim?
Bence Ömer. Bak sana pas attı şimdi.
Yunus.
Bak niye biliyor musun beyler? Bak mumun söndüğü tarafa bak.
Bu kadar çok ısrar ettiğine göre kesin Samet.
Tamam abi, açınca görürüz o zaman.
Bağırma bir bağırma.
Bak Yunus. Yunus.
Bak kes sesini, tamam hadi ben diyebilirsin. Samet.
He.
Birazcık özgün ol.
Evet.
Şimdi videoyu zaten izlemişsin.
Yunus.
Bunu böyle yok oraya attım buraya attım.
Ne?
Heh, o aynı şekilde o videoda da yapıyorlardı bak. Şimdi sen burada bizi şey yapıyorsun, yanıltıyorsun, yalan söylüyorsun. Hadi Ömer buradan şey yaptı.
He.
E, e sen de buradan şu şekilde yapabilirsin.
Dur bir mum yakalım biz. Işık olsun. Açsana bir.
Yunus.
Ben ben diyorum ki Samet, Ömer ne dersen de umurumda değil.
Yunus.
Bilmiyorum da ben
Tamam Yunus
Bence Samet.
Ömer Ömer'den biraz şüpheleniyorum.
Yunus.
umurumda değil.
Bence Samet.
Samet diyorum.
Oğlum niye ben diyorsunuz da?
Ben Yunus.
Kes sesini, sana ne?
Samet diyorum.
Yunus.
Benim lafım bölme.
Bence Samet.
Kes sesini, sana ne? Ben sen diyorum.
Ne demek sana ne?
Sana ne sen diyorum ben.
Sen kim diyorsun?
Benim fikrim. Sen kim diyorsun?
Sen kim diyorsun?
Ben Ömer diyorum.
Tamam evet.
Tamam bitti.
Ben Yunus diyorum.
Tamam ben hadi kim? Açın kağıtları.
Hadi açın. Bence Samet kardeşim.
Herkes açsın kağıdını.
Abi bu.
Bu.
<laughs>
Söndür.
Söndür Samet aç. E ne yapıyoruz?
Defol.
Samet dövüyoruz mu şimdi?
No.
Şu an ben bir, bir tamam bir ilk oyun ben kaybettim.
Hayır. Samet ee, iki bak, eğer birisi iki kere yakalanırsa bitirelim. Öyle bir şey de yapalım.
Ver. Kapatsana hepsini.
on bir dakikada fazla olur o zaman.
Kolaydı, zorlanmadım.
Şimdi beyler.
Zorlamadım mı? <laughs> Yanlış kişi buldum.
Bakın. Çok dikkatli olun. Hadi.
Yavaş oğlum. Tamam.
Bana ben yine masumum. Üstüme oynanıyor.
Bu sefer kim ben bilmiyorum anasını.
Üstüme oynanıyor. Geri zekalı.
Bu sefer kesin bileceğim anasını satayım. Tutturmayan ana göreceğim. Ses, iyi ses kasarım ben. Hadi. Şimdi herkes gözlerini kapatsın ben.
Hadi. Hadi.
Aynen lan kapat. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
Üstüme oynanıyorlar.
<laughs> Tamam üstüne önemli.
Ee.
Şey. Tamam şimdi herkes kağıtları aldı.
Kapat hadi.
Kim söndür diyorsa artık söndürür.
Bak kapatıyorum.
Tamam herkes gözünü kapatsın. Hadi kapatın lan. Söndür yazan kişi mumu söndürsün.
Kapattım ben de gözümü, şu anda kayıtta bir sıkıntı çıktı.
Şu anda mı kapattın anasını satayım?
Evet şu anda kapattım çünkü kayıtta bir sıkıntı çıktı. Tekrar aldım kaydı.
Tamam. Söndür yazan kişi söndürsün.
Oğlum gülme geliyor lan. Hacı bak bak bak, bir karanlık oldu. Heh, söndü. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. <laughs> Ne yapıyor lan bu her zaman?
Kardeş açmadan yapıyorum bak.
Gözünü açtın mı?
Allah çarpsın açmadan yapıyorum.
Tamam o zaman.
Kimin yaptığını görmedim.
Ben biliyorum.
Ben sen
<laughs> Geri zekalı yine
Karartı bu sefer karartı bu taraftan doğru geldi gözüme. Ne bileyim hani. Gözüm kapalı bu taraf karanlık, bu taraf açık
Belki fake.
Bir şey söyleyeyim mi?
açık gibi geldi.
<laughs> Samet gerçekten bu mal yaptı. <laughs> Bana güven.
Ha bilmiyorum ama karartı bu taraftan geldi ama.
Bak. Bak.
Tahminim söyleyeyim mi? Ya sen, sen ya bu.
Gerçekten bu yaptı. Bak. Kur'an evliya çarpsın bu yaptı. Yani ben yok.
<laughs> Ya çarpıldı.
O çok olur.
Hayda.
Şu mumu bir yakalım da.
Çarpılırız şimdi, bu yapılmadıysa çarpılırız da. Ya bence bu yaptı. Vallahi ben yapmadım ama.
Yapanı söyleyeyim mi? Bak direkt ciddi olarak söyleyebilirim.
Kim?
Ben de senin diyorum.
İkisinden birisi ama bence sensin lan.
Bu. Bu söndürdü.
Bu sefer anasını satayım bu. Bak bu değilsin bak.
Bence sen.
Hepimizi suç attı çünkü Ömer'e suç attı sonra bana suç attı.
Bu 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 bu.
Bence sensin direkt.
Bu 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 bu.
Bence Ömer'e suç attı önce sonra bana attı. Kesin o zaman Berkan.
Böyle sus da yapamazsın.
Dur bir oğlum ne yapıyorsun şey?
Yunus.
<laughs>
Ben de Ömer diyorum.
Yunus.
Ben Samet diyorum.
Ben de Berkan diyorum.
Ömer. Herkes birbirine diyor.
Yunus.
Evet. Aç.
Ben Ömer diyorum. Kağıdı açın böyle.
Aç.
Açın anasını satayım.
Abi bu.
Ya Yunus vallahi geldi ya.
Sıçarım hadi şu kağıdı başkası,
Oğlum bak
Ses
başkası kaçsın.
sesi soldan duyuyorum ama ya, ya birinde Yunus çıkacak ama.
kasın oğlum. <laughs> İşte biraz yanlış ses kasın.
Biraz Yunus çıkacak. Oğlum karıştırmayı bilmiyorsunuz oğlum valla.
E iki oldu oğlum. İki oldu.
İki oldu.
Bil, bilemedik ki abi, şu anda bilemedik ki.
Var. Tamam.
Ben, ben bildim kimin onu söndürdüğünü.
Salla.
Ama üçümüzün yani iki kişi olacak oğlum.
Tamam sen.
Herkes birbirini dedi.
Sen bir sen bir puansın. Tamam devam et. Devam et hadi.
<laughs>
Salla.
Bu sefer bulacağım ama. Oğlum bana kağıt bırakın, ne yaptınız lan?
Al bu senin.
Geri zekalı niye iki tane alıyor?
Elim çarptı.
Bu sefer bulacağım anasını satayım.
Hadi bakayım.
yüzde otuz üç şansımız var beyler. Bakalım ne olacak.
<laughs> Bunu hesapladım.
Şimdi herkes tamam hadi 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 uzatmayın.
otuz üç değil.
Herkes gözünü kapatsın
Uzatmayın.
üç, altı,
otuz üç otuz üç.
aynen aynen.
dokuz, on iki oldu.
Aynen kapatsın oğlum gözlerinizi.
Gözünü kapat.
Herkes aynen gözlerini kapatsın.
üç, iki, bir.
Kapattı değil mi? Herkes söndür yazan kişi söndürsün bakalım.
Kapattı. Herkes gözünü kapattı.
Ses kasıyor.
Sus lan.
Söndürdün mü lan, anlayamadım.
Işık yok. Gitmiş. Kaçıyoruz mu?
üç, iki, bir. Şunu bir yakalım da.
Yunus. Yunus. Bu sefer Yunus.
<laughs>
Belli olmaz aga bak şimdi Ömer benim üstüm bak hep bana oynamıyor mu?
Bak Yunus bu sefer, bu sefer Yunus.
Abi hep bana oynuyor.
Yunus.
Ama bu sefer ben de Yunus diyorum abi.
Tamam sen ne diyorsun Berkant?
Kanka tahminim senin önünde bu sefer.
Ama öyle bir ses kastım ki böyle bir şey yok. Yunus şöyle çünkü yaptı, el kaldırma şeyini kesmiyor.
O, ben duymadım lan onu.
Ha bak bak ama çocuğun kararını değiştirme. Sen söyle.
Yunus bence.
Söyle ben mi diyorum?
Hatta hangi elle kapattığını bile söylerim.
Bak Yunus.
Sol. Ses geldi.
Kim? Kim?
<laughs> Yunus. Solak var mı lan burada?
Vay amına koyayım.
<laughs>
Herkes Yunus diyor yani.
Aç aç kendini aç.
Tamam benimki bu.
Tamam amına koyayım ha. Ha.
Aç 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 aç. İşte bu be, sonunda bildim lan.
Çok iyi ses kastım çünkü abi.
Ya gerizekalı ben de hepsinde sen yine bana illa bir gelecek yani anladın mı?
Sonunda bildim lan.
Ses kas yani.
Yüzde beş şansın var.
E sen yenildin mi şimdi kardeş?
Salla.
Yo.
E üçümüz de bildik.
Ee, bir, bu bir oldu.
Üçümüz de birlik, ben bir oldum. Sen iki oldun.
Ben kaç oldum?
Sen kaç kere bildin?
Ya ben üç kere bildim kardeş.
Üç o zaman da okey, üç oldu.
Ben ben bir kere bildim.
Ben bir oldum. Bir oldum.
Gerizekalı üçünde de beni söyledin bak.
Ben ikisine Samet söyledim, birisine söyledim.
Hepsini Mehmet dedi.
Ha. Bir sefer ben çalkalıyorum Mert.
Tamam şimdi. Abi bak biraz ayrılalım ki ses çok belli oluyor, anladın mı?
La bir git bu mal da şöyle yapmış bak.
Ayrılalım.
Şöyle yapmış bak. Sağ elimi kaldıramadım. Vallahi sağ elimi kaldıramadım. Ondan solla yaptım.
Boş yapma.
Ses mesela nefesin, nefesinizi tutun da nokta atayım. Neyse hadi bakalım.
Hadi gayrı.
Hadi lan.
Her zamanki gibi masumum ama geri zekalı Ömer yine bak böyle bak. Gözünü açmadan böyle bak. Biliyorum masum geri zekalı bak dört oldu.
Bu sefer
Dört kişiyiz, dördünde de beni söyledi. Geri zekalı çocuk.
bu sefer iyi bildim abi. Şimdi beyler herkes gözünü kapatsın aynı anda.
Yunus.
Bir, iki, üç.
Yunus kapat aynen. Söndür yazan kişi söndürsün.
Aga bunların ikisi çok gülüyor bak. <laughs> Bu kırsal lan.
Herkes gözünü açsın.
Üç, iki, bir.
Ay şimdi yaksana. Yaksana oğlum. Berkan.
Bence Samet yaptı.
Bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Nasıl? Pardon burayı kesersin sen bak vallahi küfür falan ben etmiyorum dedim anne. Anne vallahi etmedim ağzımdan kaçtı.
Oğlum şunu nasıl yaptınız?
Samet montajda koymuş.
Oğlum nasıl nokta atışı yaptım ama nasıl bir nokta atışı yaptıysa ezilmiş artık. <laughs>
Bir elini çek de bir düzeltek abi.
Düzeltsene şimdi.
La bir dur elimi mi yakacağım bir dur.
Abi tamam düzelmiş işte, yakarım tamam.
Bağırmayın lan fazla. Bak, bak.
Bu yaptı. Hatta bak gözümü açmadan da gösterdim seni. Gördün mü?
Uğraşmadan nerede gösterdim?
Bence de bu
Gördün mü?
Yok.
yaptı çünkü montun sesini duydum.
Demedi ama ha bak.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gördüm deseydi bu.
Şu şekilde kalkışını duydum yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
He.
Bence de sen yap. Çünkü hani o mumu öyle ezecek.
Bu. Ama sen bak kararını değiştir. Bu.
Oğlum ne alaka? Belki bu yaptı.
Tamam.
Bence bu yaptı.
Sen yaptın. Ya aç kağıdını. Söndür.
İşte bu kadar.
Uuu iki.
Bu kadar.
Abi ne yapayım?
İki oğlum.
Montum ses yapıyor. <laughs>
İki oğlum. O yüzden montu çıkar bak.
İki oldu.
Ben mesela kayıp falan çıkarttım.
İki.
Kes, kes sesini ya hadi sana soran olmaz.
Kes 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 kes.
Kanki hepsini bak eşit.
Paketle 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 boşaltma
Hepsini eşit
Bu
boşaltma boşaltma boşaltma.
katladım.
sefer ben karıştırıyorum.
Bu sefer ben hiç karıştırmadım ben.
Berkant karıştıracak.
Yani Berkant karıştırsın o zaman.
Kes sesini.
El, biraz elimizi ısıtalım lan. Vallahi donuyor.
Varaz mı?
Ya sanki bana sorun yok oldu.
Biraz. Tamam çek elini çıkar.
Onu, onu vurma.
Alın
Şşş, ne yaptınız bana? Ha.
Hi guys. Ya yine mi ya?
Ya yine ya yine yine ya.
Çok zor oluyor ya. Çok zor oluyor ya gerçekten.
Hadi.
Yapması zor oluyor.
Kapatıyor muyuz?
O ajanlık hadi. üç iki kes sesini.
Acaba söndürme bu mu? Hadi herkes gözünü kapatsın.
üç iki bir.
Söndür yazan söndürsün lütfen.
Dur şöyle yapayım da söndürelim şey kolay duramıyor.
Yani şu an konuşabiliriz ister.
Tamam konuşma. Sus bir konuş.
Hayır şu an konuşabiliriz. Adam belki ses kasacak. Konuşabiliriz yani.
Bence Samet çok konuşuyor Samet. Bak
Şu an var ya
Bence de.
sesi sesi
Direkt satayım ya.
biri biri hareket yaptı, biri hareket yaptı.
engelliyor. Sesi engelliyor.
Şu an bak gölgesi geldi. Söndürdü, söndürdü mü ne yaptı?
Bak. Bunu gerçekten anlamıyorum ben. Şuradan ben de kaçamaz.
Açabiliyoruz mu?
üç, iki, bir açın. Ömer.
Ana elim yanıyor. Allah çarpsın mum geldi.
Nokta atışı. Samet bu arada kayıt durmuş olabilir.
Bence de.
Kayıt durmuş olabilir.
Allah çarpsın mum geldi.
Bana da geldiydi.
Samet kayıt durmuş olabilir.
<laughs> Yapıştı.
Oğlum yapıştı
Niye?
Benim de
Önceki,
Allah çarpsın.
yapıştı.
önceki ses kaydı ne kadardı?
iki üç dakika bu şimdi yedi dakika oldu. Bir kayda baksana bir.
Oo. Bu sana gelmiyor.
Videoyu bitişini yapalım mı?
Evet arkadaşlar, e, yılbaşı bugün biz ailemize geçirmiyoruz yılbaşını çünkü malız.
Kalbim alır şu an ya. Abartı.
Ciddiyim. Onun için. Sen giderken şu camı açalım, buraya koktu çünkü. Arkadaşlar e, kameranın kaydı kapandı. Bitişi telefonda yapıyoruz.
Aynen öyle.
Bugünkü video bu kadardı.
Yani güzel, güzel biz yani eğlendik gibi bir şey yok.
Yani umarım eğlenmişsinizdir. Montajda çok güzel olacak zaten. Görüşürüz.
İnanabilirsiniz.
Bye bye. Bye bye.